Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmamızın yüz dokuzuncu mektubuyla birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu fakir ve hakir için bir iftihar vesilesi, kendisi tamamen kusurlu duacınız için saadet ve mutluluk sermayesi olan değerli mektubunuzu alıp onu okuyarak sevindim. İlahi siz de sevinesiniz. Yüksek kamil derecelere nail olasınız. Zaten güzel ahlakın en yücesine sahip, iyi huy ve sıfatların zirvesine varmış ve gerçekten benzeri bulunması imkansız bir kişi olduğunuza pek ender rastlanan karakteriniz apaçık bir delil, teselli olunması gereken bir burhandı. Bu defa da ezeli kabiliyeti yaver, sonsuz yardımı beraber olduğu halde nurun ala nur kabilinden olarak tarikat-ı Aliyye-i Bahaiye ile gönül gözlerini nurlandırıp göz kapaklarını sükunete erdirme konusundaki girişim ve tarikata intisap etmeniz ayrıca bir sevinç ve memnuniyet vesilesi olmuştur. Girişiminizi tebrik ve teşekkürlerimle iftihar etsem azdır. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem bir mümin diğer bir mümin için kenetlenmiş bir bina gibidir buyurmuştur. Cenab-ı Allah tarikat şecerenizi hakikat meyvesiyle neticelendirip gayret sermayeti, sermayenizi saadet ve mutlulukla sonuçlandırarak tam nasip almanızı temin buyursun. Amin. Tarikat-ı Aliye'mizin esrarlarının Yekta Efendi tarafından bütünüyle açıklandığına olan güvenim tamdır. Bu konuda sözü uzatmaya gerek duymuyorum. Yalnız Kenzül İrfan adlı kitabın içerisinde bulunan hadisi şeriflerden ve özellikle zikre dair olanlarından faydalanmanızı bekler, afiyet ve sağlığınızın devamını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda tarikata girmenin İslam'ı en ince ayrıntılarına kadar hassas bir dengeyle yaşama gayretinin neticesi olduğunu ifade ettiler. Bir mürşid-i kamilin maneviyat erine tarikat yolunda karşılaştığı hususları izah için çeşitli çalışmalar tavsiye edebileceğini, edilebileceğini vurguladılar. Birçok mektubunda olduğu gibi bu mektubunun sonunda da dua cümleleriyle e, mektubunun sonunu süsleyerek bu konuyu da bize bir emanet olarak bıraktılar. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretleri'nin bu mektubunda dile getirmeye çalıştığı hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.